Aranızdaki bu güzel arkadaşlığın sırrı nedir?
Yemek. <laughs> Biz birlikte çok güzel yemek yiyoruz diye.
Bir de bizim hep karnımız açtır mesela. Biz hiç doymayız. O yüzden ortak noktamızı bulduk. Oradan devam ediyoruz.
Azar azar içimde büyüdü aşkın, şimdi ne yere göğe sığıyor. Tutamadım içimde patladı aşkın, yavaş yavaş kanıma sızıyor. Seninle olması, sarılıp uyuması, göz göze bakması bile yetiyor. Seninle olması, sarılıp uyuması, göz göze bakması bile yetiyor. Biz seninle ekmekle tuzu gibi, yaz gününde buz gibi, 8'le 9 gibi ayrılamayız. Biz seninle aynı damarda kan, bir yürekte iki can, Allah biliyor ki darılamayız. Biz seninle ekmekle tuzu gibi, yaz gününde buz gibi, 8'le 9 gibi ayrılamayız. Biz seninle aynı damarda kan, bir yürekte iki can, Allah biliyor ki darılamayız.
Şu an kesin giyinme odamı topluyor.
Benim en olmaması gereken anlarım onun sayesinde yani. Bu temizlik konuları falan hep onunla ifşa oldu aslında. Benim hiç öyle bir derdim yoktu, <laughs> paylaşmadım.
Gerçekten Enis bunu hani bu kadar sık duymuyordum çünkü. Artık beyan ediyor yani. Hani <laughs> Ezgi rezil olsun ve gülelim diyor yani.
Arkadaşlar Alice de beni rezil etmeye çalıştı. Bana biraz...
<laughs>
Azar azar içimde büyüdü aşkın, şimdi ne yere göğe sığıyor. Tutamadım içimde patladı aşkın, yavaş yavaş kanıma sızıyor. Seninle olması, sarılıp uyuması, göz göze bakması bile yetiyor. Seninle olması, sarılıp uyuması, göz göze bakması bile yetiyor. Biz seninle ekmekle tuzu gibi, yaz gününde buz gibi, 8'le 9 gibi ayrılamayız. Biz seninle aynı damarda kan, bir yürekte iki can, Allah biliyor ki darılamayız. Biz seninle ekmekle tuzu gibi, Yaz gününde buz gibi, sekizle dokuz gibi ayrılamayız. Biz seninle aynı damarda kan, bir yürekte iki can, Allah biliyor ki darılamayız. Biz seninle ekmekle tuzu gibi, yaz gününde buz gibi, sekizle dokuz gibi ayrılamayız. Biz seninle aynı damarda kan, bir yürekte iki can, Allah biliyor ki darılamayız. Darılamayız.